Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir troll map'te hmm, troll map'te kupa kasma taktiğiyle karşınızdayım. Yani taktik demeyeyim. Kupa kasma troll map'te onun, e, onun videosunu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi troll map'imiz bu. Let me partyci. Gördüğünüz gibi böyle o kişi oraya atıyor. O kişi de sağdakini atıyor. Sağdaki gol atıyor. Ee, ben burada ne alacağım? Bunu alacağım. Edgar yani. Neden ultisi dolduğunda uçayım ki? Mesela topu bizim oraya attılar. Orada da hiç kimse doğmadı ya da sıkıştık burada mesela. Video için de burada doğduk şimdiden. Yiğit hadi. Yiğit hadi ar. Lan geri zekalı bize ver. Bak illa onu keseceğim mi ver yani. Geri zekalı ver bize, ver bize. Ver bize, ver bize, gel bize, gel bize. Lan mal mal. Mal şuradan vereceksin. Yahoo! Evet arkadaşlar, hemen golümüzü attık biz. Ben niye uçtum oğlum? İhihi. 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 Oh, attık bizim adama. Bizim adam gol atabilir. Bana güven. İnşallah ölmem halime. Lan. Şöyle atacağım işte ya, ben de gol. Hemen gördüğünüz gibi kupamızı çok kolayca alıyoruz arkadaşlar. Hemen bastık. Bilerek tekrar oynanın üstünde bastım. Aha, iki Edgar. Bir El Primo. İki Edgar'ın da burada olması güzel diyecektim. Bizim El Primo vurmuyor. Lan atsana gerizekalı. Aha, alamaz. Ay yapacağın işin senin. Primo ya. Hadi uç, uçsana adamların yanına uç en azından gerizekalı. Bak karşı taraftaki golcünün yanına uçtu. Ha, ikimiz de atladık. Yakıştı sana mor renk çok.
Yakıştı mı sana mor renk çok? Bir dakika, ben şurayı açacağım. Canım azıcık da olsun. Ben atladım. Vur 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 vur. Vur lan vur lan vur vur. Maç da tam gidiyordu ha. Hayır abi, abi yapma ya. Abi yapma ya. Üf. Ver şuraya dan Deni. Ne boksa artık ismin. At abi yeter ya. Üf. Sabahtan beri bir bok yapmıyor ya. Alacağım bana vereceğim kanka. Bitti. Ama bunda yapamıyor işte bu. Al işte abi ya. Böyle gerizekalılar gelirse takımınıza kaybedersiniz. Ben söyleyeyim, biraz yüksek kupalı karakter alacağım ben. Bir de atıcı alacağım. Dynamike alacağım. Biraz yüksek kupalı. yüz on yedi kupa yani yüksek. Hem buradan bizim adama yardım etmiş olurum. Boom. What the? Kırdım. Vay be, adam yaptı. <laughs> Rob Hale. Videoda ismin çıktı. Asya videoda ismin çıktı. Leysa. Leysa mı ne artık ismin? Ha, yirmi dört düşman yok et. Hatırladım bu görevi. Ben yapıyordum bir ara öyle. Şeydeydim videodayken ya oluyordu kendi kendine. Şu şey var ya hani. Em atlıyorsunuz ışınlanmadan ortaya gidiyorsunuz, yük alıyorsunuz. Şey dönemi. Neydi lan o? Hadi be. Ha, hani şu tek hesaplaşma haritası var ya. Hadi be, Bibi'nin önünü açalım biz. Bizim Bibi çıksın. Vur lan vur lan vur vur. Oluyor musun?
Gol atanların ismini söyleyeceğim. Dynamite güzel gidiyormuş. Direkt on iki kupa temiz. Bu hesapta da ben böyle troll map videosu çekiyorum. Bu hesapta yavaş yavaş böyle gelişiyor. Bir sürü bu, bu hesapta ben üç dört kere üç kere troll map çektim. Bir kere bu kanalda var. Bir eski kanalımdaydı. Şimdi bu benim yeni kanalım. Vur adam. <laughs> Halan. Lan versene bize Aras. Heh, heh, heh. Aras bana ver, Aras, Aras, Aras. Bakın ben buradan gol atarım. Şöyle, şöyle, şöyle yok. Şuradan yapacağız. Şöyle, şöyle, şöyle şuraya gidecek. Sonra uçacak, gol girecek. Hmm. Sugi yapma abi. Enes Tokatlar Stars. <laughs> Gol atsın diye artık. Yeter lan, yeter, yeter, yeter. Abi be. Benim önümü mü kırsam? Kır. Abi burada da geliyorlar. Ne yapıyorsunuz abi ya? Aslında bak burada Brock almak da mantıklı. Ha bir kere de ortada doğayım ya. Videodan önce dedim bu nasıl harita lan dedim. Bir girdim. Ortada doğdum iki kez. Şimdi de vermiyor ortayı dayı dayı. Hadi bir orta. Yes. Supercell dayı sesimizi duymuşsun. Hadi beş, üç, iki, bir. beşten üç, iki, bir. Oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi Bibi atıyorsan yat ya. Bibisi ya.
Vallahi baba. Tek atarım. Atamadık. Hadi Bibi at oraya. Ben burayı kırarım. Bibi at oraya at. Ha, adam sesimi duydu. Brawl Stars Boy Y T. Bir dakika bir dakika kırmayacağım. Kırdım, günah benden gitti. Yine gözümüz yükseklerde. Aha lan topu bize getirdim ultiyle. Lan ulti attım, adamdan top kaçtı. Aha. Hiç kimse alamayacak artık o topu. Ve bir dakika bekleyeceğiz artık. İstesem alırım abi. Ama almayacağım. Bir dakika, niye oyun? O top orada kalacak. Bir dakika ben beklerim ben. Vur lan vur lan vur. Vur. Oluyor mu seni gidiyor adamlar diyor. Lan kırsana şurayı. Şöyle şık aptal. O Bibi geldi. Üf. Bir tane şuraya. İstesem kırarım ama kırmayacağım. Bak ucunu kırdım. Beyin, mantık, zeka. Biraz saniye bekle. Geçmezsen neden kupa. Heh. Son anda da kırdık artık. Elis neymiş Johnson. Ve evet maçımız bitti. Hemen artı sekiz kupamız da geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tür video istiyorsanız. Hatta arkadaşlar bir dakika, ben bir tane bakayım yüzlük görev var mı? Günlük görev varmış. Hemen ben bir videoyu kesip geliyorum. Mega kutuyu da videoda açalım biz. Hemen arkadaşlar ben maçımızı yaptım. Hemen on taşımızı alalım. yirmi bir. Mega kutuyu açıyoruz. altı kere zıplasın. bir iki, bir tane çocuk dört beklemişti. üç dört bastım. beş. Bir de beş yazıp çıkıyormuş, çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla bu böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.